İsmail'dir, tuhaf adamdır, üç kuruş için hesap sorandır. Uyanık geçinir ama yalandır, tüm mal varlığı cebinde olandır. Liseyi altı senede bitirmiş, Çin gibi çocuk bizim İsmail. Neden bu kadar acele etmiş? aklını seveyim var İsmail lan, İsmail lan, İsmail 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 İsmail. Tek tek seçerek İsmail İsmail Rastlık çekerek İsmail İsmail, Rastık çekerek. İsmail. İsmail. Adresim aynı İsmail İsmail kodum da aynı yavrum İsmail Çat başa şimşir tarak Bu ayakları artık bırak Ne işim var ki bir torunda Yanımda bu kızlarım tarım bırak Ayıranan yok içmeye Atla gidersin çeşmeye Bu ne terhiz vat is Aman İsmail, kent değil, hafif psikopattır kendileri, buna enayilik de dahil, kızma amcası daha çok cahil, İsmail. İsmail odalarda ışıksızım İsmail Peşimdeyim İsmail İsmail Tut git karnım acıktı kedimi yedim İsmail ah, ben İsmail, sen benden deli İsmail postlar beni açtı Bak yalnızsın herkes kaçtı İsmail de buna şaştı Aklını seveyim lan İsmail Lan İsmail atlı mısın? Yavrum Bağdatlı mısın? Herkes zeka yaşını sorar Lan sen bu kadar tatlı mısın? Ulan İsmail, ulan İsmail, Smile, İsmail, İsmail, İsmail İsmail Sıra sıra ziniler İsmail olan iniler my İsmail gel, my İsmail kel kafandan İsmail İsmail siyah dedi my Minik fare kükredi İsmail iki gözüm iki iki mutluluk Oynatmama az kaldı İsmail nerede? İsmail Rafa nasıl İsmail? İsmail İsmail bal lokma tatlım benim. İsmail İsmail sensiz cennetle sürgün sayılır İsmail Seninki süperdiz vurgun sayılır İsmail İsmail, İsmail sen kocaman bir Ben. İsmail, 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 felsefe yapma. İsmail, İsmail, tut en mucizeyi kuye. İsmail, e, ne desem laf değil. İsmail, İsmail tuttu fırsatı seyrediyorum. İsmail, göremiyorum biraz eğil. İsmail beni anlamadın ya ben ona yanıyorum. İsmail mutfakta biri mi var?